Arkadaşlar herkese selamlar. Bilenium kanalından merhabalar. Bugün inceleyeceğimiz coin Shiba Inu. Çok popüler coinlerden bir tanesi. Biliyorsunuz Eylül aylarında yaptığı hareket ve Ekim'in başından itibaren ciddi bir yükseliş eğilimine girmiş durumda. Rakamları şöyle vereyim. 6540 seviyelerinden 30.944'lere geldikten sonra kısa bir dinlenmeden sonra 26.778'lerde tekrar yüksek hacimin de etkisiyle yukarı yönde bir kırılma, 26.000'lerden 84.190'a kadar bir yükselme, sonrasında tekrar bir geri dönüş formasyonu 42.845'lere gelme, sonrasında tekrar bir tepki hareketi 63.810'lar, tekrar bir düzeltme hareketi ve şu an 55.500'ler seviyesinde devam etmekte. Şimdi teknik olarak bakacak olursak arkadaşlar, Fibonacci düzeltmesi olarak bakalım. Şu seviyelerden. Evet. Şimdi 4 saatlik grafiklere bakıyoruz. Şurada 4 saatlik grafiği görebilirsiniz. 4 saatlik grafiklere baktığımızda arkadaşlar 55.450 veya kısaca 55.500 seviyesinin kritik önemde olduğunu söyleyebilirim. 55.500 seviyesi altında kaldıkça satış baskısı ağırlık kazanacaktır ki zaten son 4 saatlik mumlarda gördüğümüz yukarı gitmeler ve geri dönmeler de bu Fibonacci seviyesinden ötürü. Şimdi şunu söyleyebilirim net olarak 55.500 üzerinde bir veya iki tane 4 saat kalabilirsek ilk hedefimiz 62.334 seviyeleri olacak. Net olarak bunu söyleyebiliriz. Ama yeter ki 55.500'ler üzerinde kalıcılık sağlayabilsin. <clears throat> Orada 4 saatlik kapanışlar yapabilsin. Bunu görmemiz çok önemli arkadaşlar. Onu öncelikle belirtelim. Zaten 62.000 seviyesinin üstündeki bir sonraki direnç seviyesi de 71.877 rakamını net olarak söyleyebiliriz. Şimdi bu Fibonacci'yi kaldıralım, kafamız karışmasın. Şimdi trendlere bakalım.
Şimdi kabaca şöyle bir trend çizebiliriz. Çok da yanlış olmasa gerek. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. 82.000 tepelerinden 2 Kasım'daki gördüğü 70.000 tepesi, 5 Kasım'da gördüğü 63.500'ler tepesi ve dün gördüğü 56 işte veya bu sabah gördüğü 56.700'ler dokunuş yapmış. Fakat dikkat ederseniz bu yukarıdan gelen düşen kırmızı çizgiyi net olarak kıramamış durumdayız. Bu da bizde Shiba'da satış baskısını arttıran temel faktörlerden bir tanesi. Öncelikli olarak hedefimiz, bugün için hedefimiz 56.200 üzerinde 4 saatlik kapanış yapabilmek. 56.200'ler üzerinde 4 saatlik kapanış yapabilirsek az önce de bahsettiğim Fibonacci seviyelerine 62.000'lere, 63.000'lere, 63.800'lere kadar bir yükseliş potansiyeli görebiliriz. Yani bizim grafiklerimizde şu şekilde değerler ve şurada hareketler görmemiz lazım arkadaşlar. Onu net olarak söyleyebilirim. Burada altında kaldığı müddetçe biz daha da aşağıları zorlama ihtimalimiz yüksek. Onu net olarak söyleyebilirim. Öncelikle 55.500'ler ve sonrasında da 56.300'ler ve 56.200'ler üzerinde kesinlikle net kalıcılık sağlaması lazım. Saatlik ve 4 saatlik kapanışlar yapması lazım. Onu söyleyebilirim. Şimdi günlüklere bakalım arkadaşlar. Şimdi günlüklere baktığımızda trend yine bu şekilde. Saatliklere 4 saatlik bakmak aslında bu tarz durumlarda daha mantıklı. Şimdi hareketli ortalamalara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın hareketli ortalamalar birbirine yakınsadığında, yani yukarı doğru kestiğinde ve hareketli ortalamalar da hızlı bir şekilde yukarı gittiğinde hacmin de etkisiyle, bakın hacim, yüksek hacimlerin etkisiyle Shiba Inu'nun da net olarak daha yüksek rakamlara tırmandığını görebiliyoruz. Şu an için gördüğümüzde 20 günlük hareketli ortalama 51.418'lerden, 25 günlük ortalama da 48.500'lerden geçmekte. Dikkat edin, yakınsamalar günlüklerde çok da böyle umut verici durumda değil. Bu hareketli ortalamalardaki destek seviyeleri takip edilebilir. Tekrar o destek seviyelerini söyleyeyim. 51.420, 48 8, 48.500 diyelim. 45 600'ler önemli kısa vadedeki desteklerimiz olabilir. Şimdi MACD'ye bakalım ve RSI'ye bakalım. Gösterebilirse. Şu an için göstermiyor. Şablonlardan yine osilatörlere bakalım arkadaşlar. Şimdi osilatörlere baktığımızda RSI halen günlüklerde al sinyali üretmiyor. Fakat şu seviye bence çok önemli. Dikkat edecek olursanız şuradaki net düşeni kırdığını ve yatayda devam ettiğini söyleyebilirim. Bu bize umut veriyor günlükler için. Günlüklerde dikkatinizi çekmek istediğim bir diğer nokta da Stoch RSI'daki dip seviyeler şu an aşırı satım bölgesinde ve güç topluyor. Zaten yapacağı bir sonraki hareket eğer şu şekilde gerçekleşecek olursa zaten Shiba Inu'nun da fiyatları hızlıca yukarı yönde gidecektir. Ona net olarak söyleyebiliriz. Yeter ki bu bordo veya mavi alan içerisine kendisini atabilsin. Bir yukarı tepki hareketi görebilelim. CCI'ye de baktığımızda yine şu an için nötr durumda. Yukarıdaki tepelere geçememiş durumda. Şu açıdan bakacak olursak şu şekilde şu kırılımı gördüğümüz noktada bilelim ki bir sonraki tepe için güç topluyor Shiba. Şu an için o noktadan biraz uzağız. İndikatörler genel anlamıyla arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir de saatliklere bakalım. Şimdi saatlikte şu şekilde bir yapımız var arkadaşlar. Şimdi saatlik yapılara baktığımızda şu seviyenin, kabaca şu seviyenin az önce bahsettiğim 55 800 seviyesinin saatlikte kritik olduğunu görüyorum. 55-800'ler üzerinde ve 55-900'ler üzerinde kalıcılık yapması ve saatlik kapanışlar yapması lazım. Eğer bizim formasyonumuz şu şekilde bir formasyon olacaksa, şu şekilde gidecekse, dikkat edin formasyonun bitiş tarihi yaklaşık 10 Kasımlar yapıyor saatlik grafiğe göre. Yani 10 Kasımlarda eğer bu hızda ve bu trendde devam edip hacmin de artışıyla birlikte az önce bahsettiğim seviyeleri geçebilirsek biz 63.175'ler seviyesine ilk hedefte şu noktaya ulaşabilme ihtimalimiz var ama yeter ki şu çanağı tamamlayabilecek bir potansiyelde hareket görelim. Dün yaptığı hareket bence ilginç. 57.100 57.300'lerden 52 400'lere kadar bir geri çekilme ve sonrasında tam tersi bir hareket ve şu anda gün içinde zaten fiyat 5500 seviyelerinden geçmekte. Yani bu hareketi devam ettirebilirse ve şu formasyonu uygulayabilirse yön net olarak yukarı, ama şu seviyelerde tutunamazsa arkadaşlar, şöyle göstereyim saatlik grafiklerde.
Şu seviyelerde tutunamazsa ve bir sonraki saatlik grafiğimiz 55.000 altında kalmaya başlarsa bilelim ki tekrar bizi 52.000'ler seviyesi bekliyor. Bu yüzden düşüş yaşanmadan önce 55.100'ler veya 55.000 seviyesinin çok kritik öneme sahip olduğunu net olarak söyleyebilirim. Takip etmemiz seviye 55.100'ler seviyesi bir sonraki gelecek saat dilimi için arkadaşlar. Arkadaşlar bilenium kanal olarak Shiba Inu'yu yorumladık, analiz ettik. Bence geleceği olan büyük bir ürün. Değerlendirebilen arkadaşlar için güzel bir analiz oldu diye düşünüyorum. Zaten alttan bakacak olursak arkadaşlar kabaca şu an için en büyük desteğimiz saatliklerde yaklaşık 48.700'ler. Bunu da bir kenara not edelim. Saatliklerde olası sapmalarda 48.700'ler önemli bir dönüş noktası olabilir. Yukarı gitmekte zorlanırsa. Onu da net olarak belirteyim arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Sağlıcakla kalın.